Bektaş Gayrimenkul'den selamlar. Şu anda Didim Altınkum Mahallesi'nde Aydın Caddesi'ne cepheli, köşe konumda, önü yeşil alan ve park olan, e, denize ve plaja bin üç yüz metre mesafede, e, ticari değeri yüksek, metrekaresi yüksek, çok kullanışlı bir dairemizin tanıtımındayız. Dairemiz iki oda bir salon, açık mutfaklı, e, iskanına kadar her şeyi eksiksiz, sorunsuz, e, dört beş yüz seksen beş bin T L'den pazarlıklı. E, bu önümde görmüş olduğunuz caddenin sonu e, Altınkum plajındaki Medusa Sensation Beach Club'ın olduğu noktaya tam bin üç yüz metre mesafede. Şimdi dairemize doğru ilerliyoruz. Binamız yaklaşık yedi veya sekiz yaşında. E, ısı ses yalıtımı, mantolaması, deprem yönetmeliği her şeyi eksiksiz. E, çok güzel bir girişi var. Begonvillerin arasından giriyoruz. E, dairemizin herhangi bir masrafı yoktur. Keyfi isterseniz bir badana boya yaparak çok rahat bir şekilde eşyanızı döşeyip oturabilirsiniz. Şimdi birinci katımıza geldik. Evet, dairemize girdik şu anda. Görmüş olduğunuz gibi çok geniş bir holümüz var. Genelde bu bölgede bu şekilde hol olan daire çok azdır. Ee, keza bu dairemizin metrekaresi de çok güzel. Burası ebeveyn yatak odamız. Bir kısım eşya var. İsteğe bağlı alınabilir veya evin içinde bırakılacaktır. Burada güzel bir balkonumuz var. Hemen yanı başında banyo ve tuvaletimiz, su ısıtıcımız takılı. İkinci misafir yatak odamız. Burası da salonumuz. Amerikan mutfak. Gördüğünüz gibi. Şimdi zaten yazlık olduğu için burada biraz daha iç metrekareden ziyade balkon metrekaresi çok önemli. Balkonumuzda da gördüğünüz gibi kocaman salıncak koyacak kadar alanımız var.
İstediğin zaman burayı kaldırabiliyor musun?
Önümüz açık, çok ferah, çok güzel.
Senin bilgin var mı bu aşı aşı?